ASLIHAN Sinem Çiçek yaklaşık 3 yıl önce yaralı bir halde otoban kenarına terk edilmiş, ardından hayatını kaybetmişti. Cinayete dönen davanın ilki bugün Bayraklı Adliyesi'nde gerçekleştirildi.
ASLIHAN Sinem Çiçek 27 Temmuz 2022 yılında darp edilip otoban kenarına atılmış, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Acılı aile yaklaşık 3 yıldır cinayet faillerinin ceza alması için uğraşıyor. Cinayet davasının ilkinde Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu, Cumhuriyet Halk Partisi Menemen ve Karşıyaka Kadın Kolları ve birçok vatandaş Aslıhan için adalet çağrısı yaptı.
ASLIHAN Sinem Çiçek, Bayraklı Köprüsü'nün yanında, yol kenarında baygın halde bulunuyor. Adli tıp raporunda cinsel istismar, darp ve kanında uyuşturucu tespit ediliyor. Hastanede vefat ediyor. Ölümünden önce kendisine bunları kimlerin yaptığını beyan ediyor. Cinsel istismar ve hürriyetten alıkoymadan dava açılıyor. Cinayet davasına dönüşmesi 2 yıl hukuk mücadelesinden sonra oluyor. Dosyada 3 sanık var. Hiçbirisi tutuklu değil. Hiçbir kadın ölmeden, hiçbir kadın ölmediği ülkemize kavuşana kadar her zaman yanındayız.
Adalet yerini bulsun artık. 2,5 seneden beri bunlar geziyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Benim torunum toprak altında. Bunlar çete.
Annesi Ajda, babası Hakan.
Bunlar çete. Benim torunumun kanlarını temizlettiler. Benim torunumun delillerini yok ettiler. Annesi, kardeşi, babası. Her şey ortada. Tanıklar ortada. Akrabaları bile şahitlik yaptılar. Her şey ortada. Bu katillerin hepsi dışarıda. Neden dışarıda?
Kadınlar şüpheli bir biçimde hayatlarını kaybediyor. Kadınlar evlerinde hayatlarını kaybediyor. Çocuklar şüpheli bir biçimde öldürülüyor. Bu ne demektir? Adalet hepimize gerekiyor demektir. Hukuk hepimize gerekiyor demektir. 3 yıla yakındır verdiğimiz Aslan'ın davasında da adaleti sağlatana kadar bu mücadeleden, bu mahkeme salonundan, bu adliye önünden vazgeçmeyeceğiz. Eninde de sonunda da o katiller, o sanıklar bu mahkeme salonuna gelecek, hesap verecek ve hak ettikleri cezayı alacaklar.
Biz 3 yıldır çocuğumuzun hakkını arıyoruz, bulamıyoruz. Katillerin hepsi dışarıda, hepsi dalga geçiyorlar. Hepsi katil bunların. 3 senedir neyi sonuçlanamıyor biz bunu anlayamıyoruz. Adalet bekliyoruz.